Gelin iki yüz seksen yedinci bölüm fragmanı yayınlandı ve tansiyon her geçen saniye daha da yükseliyor. Fragmanda bir karakter kardeşini yanında götürmeyi reddediyor ve bu durum aile içinde büyük bir gerilim yaratıyor. Aynı zamanda önemli bir pazarlık sahnesi var. Bir karakter diğerinin şartlarını kabul ediyor ve Cihan'a "Kardeşini burada bırakacak mısın?" sorusu yöneltiliyor. Bu sahne hem aile bağlarını hem de koruma içgüdüsünü güçlü şekilde vurguluyor. Fragmanın en dikkat çeken detayı ise yeni karakter Murathan'ın ortaya çıkması. Murathan, umut ve destek sembolü gibi hikayeye dahil oluyor. Sahne cesaret, aile dayanışması ve zor zamanlarda birbirine sahip çıkma temalarını öne çıkarıyor. Tahminlere göre iki yüz seksen yedinci bölüm duygusal zirveler, sert yüzleşmeler ve beklenmedik dönüm noktalarıyla dolu olacak. Hançer, Cihan ve Murathan arasındaki etkileşimler ise bölüme bambaşka bir heyecan katacak. Eğer duygusal gerilim, aile dramı ve sürprizlerle dolu sahneleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.